Pes etmek yok. Pes eden bizden değildir. Pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Optiğin altına yazacağız. yirmi altı yirmi yedi Haziran'da optiğin altına yazacağız. Arkadaşlar bakın bu tarz bir soru ya T Y T'de ya D G S'de ya K P S S'de yine gelecek. Bekliyorum. yüzde doksan dokuz beklediğim bir soru. Çalışacağız. Pes etmeyeceğiz. Daha çok atak yapacağız. Bir ses verin bakalım. Ses verin. Tamam mı? Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi birinci göreviniz bu soruları okurken doğru anlamak. Anladıktan sonra denklemi doğru kurmaktır. Bakın birçok arkadaş bu soruyu anlarken hata yapıyor ve bu soruda bir tuzak var. Çok pis bir tuzak var. Ve bu tuzağa düşmemek neredeyse imkansız arkadaşlar. O yüzden şimdi soruyu benden önce muhakkak bir kere, en az bir kere okuyun, anlayın. Şimdi ben çözerken de arkadaşlar bütün dikkatinizi bana verin. Bakın diyor ki bir topluluktaki kişiler bir konferans salonundaki sıralara üçerli ya da dörderli olarak oturmuşlardır. Üçer kişinin oturduğu sıra sayısı dörder kişinin oturduğu sıra sayısının dörtte birinin dört fazlasıdır. Bakın arkadaşlar burada birbirine yakın kelimeleri ben bilerek kullanıyorum. Burada da dört var, burada da dört var. Çünkü arkadaşlar ben sizi bir sınava hazırlamak derdindeyim. Ve bu sınav psikolojik oyunlar içeriyor. Psikolojik bir gayri nizami harp var. Yektuğ Mat'ı takip eden bu harpte kazanacak. O yüzden arkadaşlar inadına yapıyorum. Elemek için yapıyorum. Bugün burada elenin, sınavda eleyen siz olun, elenen olmayın. Evet arkadaşlar, üçer kişilik ve dörder kişilik sıralar var. Üçer kişinin oturduğu sıra sayısı, dörder kişinin oturduğu sıra sayısının dörtte birinin dört fazlası. O zaman ben buna dört x dersem dört x'in dörtte biri bir x yapar. X artı dört yapar. Dörtte birinin dört fazlasıdır diyor. Buraya kadar yapamayanı dövüyoruz zaten. Tamam. Asıl oyun, sinsi oyun, Cinderella oyunları şimdi başlıyor. Gargamel oyunları şimdi başlıyor arkadaşlar. Daha sonra bu konferans salonuna sekiz boş sıra getirilmiş ve dörder kişinin oturduğu sıraların yirmi dört tanesinden birer kişi alınıp bu boş sıralara her bir sıraya üç kişi oturacak şekilde yerleştirilmiştir arkadaşlar. Şimdi bütün dikkatinizi şu ekrana verin. Ekrana girin.
Ekrana girmezseniz sınavda <laughs> sıkıntıyı yaşarsınız. Şu an ekrana girin. Bakın. Diyor ki daha sonra bu konferans salonuna sekiz boş sıra geliyor. Dörder kişinin oturduğu sıraların yirmi dört tanesinden birer kişi alınıyor. Arkadaşlar dörder kişinin oturduğu sıraları şöyle bir hayal edin. Bak şöyle bir hayal edin. Ben bunlardan bir kişi aldığım anda artık bu sıralar ne olur? Üçer kişi olur değil mi? Ve benim dörder kişilik sıra sayım azalır. Kaç azalır? yirmi dört tane azalır. Ve benim doğal olarak bu işin atmosferi olarak Utku'nun deyimiyle doğal olarak üçer kişilik sıra sayımda ne yapar arkadaşlar? yirmi dört artacaktır. Bakın burada doğal bir artış var. Bir daha söylüyorum. Bak burası anlaşılmıyor. Sınavda nasıl anlayacaksın? Önceden gel provanı yap. Sınavda da eylemini gerçekleştir. Evet. Şimdi arkadaşlar dört tane kişi oturuyor. Sen buradan bir kişi aldığın zaman artık bu dört kişilik sıra yok. Bir eksildi. Ama bu sıra artık üç kişilik sıra olduğu için o yirmi dört buradan azaldığı gibi bu tarafa da artış sağlıyor. İşte en kritik nokta burasıydı. Bakın en kritik nokta burasıydı. Devam ediyorum. Sinsi oyunları çözmeye devam. Dörder kişinin oturduğu sıraların yirmi dört tanesinden birer kişi alınıp tamam burayı yaptım. Şimdi dikkat et. Bu boş sıralara her bir sıraya üç kişi oturacak şekilde. Arkadaşlar benim o çektiğim yirmi dört kişi ayakta şu anda. Ben onları bir yere oturtamadım. Oturamıyorlar. Çünkü sıra yok. O yüzden arkadaşlar ben bu yirmi dört kişiye diyorum ki arkadaşlar diyorum size üçerli gruplayayım. Üçerli gruplayınca ne yapar bunlar? sekizer, e, sekiz sıraya otururlar. Yani bu yirmi dört kişiyi her bir sıraya üç kişi oturacak şekilde yerleştirmiştir derken bu yirmi dört kişiyi sen üçerli olarak sıralara yerleştiriyorsun. Sen sekiz tane boş sıra getirmiştin. Dolayısıyla senin üçerli sıra sayın ne oldu? sekiz arttı. Yani üçer kişinin oturduğu sıra sayısı burada ne oldu arkadaşlar? sekiz arttı. O zaman son durumda üçer kişinin oturduğu sıra sayısı tekrar artı sekiz yaptı. İşte arkadaşlar şu anda tam şu noktaya kilitlenin. Son durumda dörder kişinin oturduğu sıra sayısı dört x eksi yirmi dört. Üçer kişinin oturduğu sıra sayısı da x artı dört artı yirmi dört artı sekiz. Yani burası ne yapar? X artı şöyle bir hesaplayabilirsem yirmi sekiz otuz altı yapıyor. Burası da arkadaşlar dört x eksi yirmi dört yapıyor. Bakın bu yektumat var ya teva, te, yani çok ciddi niyetleri olan bir adam. Bak şurada sana çok pis bir tuzak kurdum. Elemek için. Şöyle bir elit rengimi alayım. Nerede benim bu elit rengim? Yine kayboldum. Neredesin? Heh, burada. Dörder kişinin oturduğu sıra sayısı bak sıra sayısı sıra sayısı üçer kişinin oturduğu sıralardaki toplam kişi sayısı. Bak sıra sayısıyla kişi sayısını aynı anda şu soruyu bilerek soktum ha. Düşün. Öğren, sınavda da yap diye. Anladın mı beni? Şimdi bir daha okuyorum. Dörder kişinin oturduğu sıra sayısı ne o? dört x eksi yirmi dört. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Üçer kişinin oturduğu sıralardaki toplam kişi sayısı. Üçer kişinin oturduğu sıra sayısı şu. Bak boyuyorum. Dikkat et. Üçer kişinin oturduğu sıra sayısı bu. Ama üçer kişinin oturduğu sıralardaki toplam kişi sayısını nasıl bulacağım?
üç ile bunu çarpacağım arkadaşlar. O zaman üç çarpı x artı otuz altı diyeceğim. Şu anda üçer kişinin oturduğu sıralardaki toplam kişi sayısını buldum. Bundan yüz yedi eksik diyor. O zaman bundan da ne yapacağım? yüz yedi çıkaracağım. Arkadaşlar buradan üç x artı bir geliyor. yüz sekiz yapıyor. Çünkü oradan yüz yedi çıkarsa bir gelir. Buradan dört x eksi yirmi dört. At bu tarafa x eşittir yirmi beş geliyor. Burada yine eleme, elenmeyin. Buna göre son durumda konferans salonunda toplam kaç tane sıra vardır? Arkadaşlar şimdi başlangıçtaki sıra sayısı ne? yirmi beşi koyalım yerine. Şöyle güzel bir renk alayım. Evet. Koyalım. yirmi beş dört tane yapar. yirmi dokuz. yirmi beşi koyun buraya yüz yapar. Bakın şu an yüz yirmi dokuz yapıyor. Ama ben sana son durumdayı soruyorum. Son durumda ben buraya sekiz sıra daha koydum. O zaman ben buna sekiz daha ekliyorum. yüz otuz yedi yapıyor. Arkadaşlar bakın. Bu soruda anlamanız gereken bir yer var. Onu siz anlayacaksınız. Anladıktan sonra da bana dua edeceksiniz. Pes etmeyeceğiz. Bu tarz sorulara alışacağız. Sıra sayısının mantığında bir soru kesinlikle gelir. Elenen değil, eleyen olacağız. Yektuğ Mat için yeni nesil, eski nesil fark etmez. İnanıyorum ki artık sizin için de fark etmeyecektir.